Evet arkadaşlar, Bulut Oyunda kanalına hoş geldiniz. Abone like etmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Bugün kafa ve ayaklarından kaçmaya çalışacağız artık nasıl bir şeyse. Bir tek kafası, çenesi ve ayakları var. Kolu bacağı yok. Yani ben ne yapıyorum? Televizyon izleyeyim, tamam. <laughs> Çok komik televizyon.
Good morning, sleepyheads.
Aa, çok kötü. Şu resim.
You're on my fabulous game show.
Neredeydi o resim?
Very few of you peasants will make it out alive.
Ben hangi odadayım?
But those who do will be greatly rewarded.
Şuraya bak. Bak altında ayakları var.
<laughs>
Yok. Neyse ben izleyeyim. Şöyle lamba üzerine çıkayım da. Ya da yatağım üzerine. Bu ne biçim yatak oğlum? Demirden yapmışlar. Neyse izleyeyim televizyon. kırk ikinci oda. Aha televizyon.
In this game, you'll be on a platform. Rocks will be falling on this platform and you'll need to dodge them or else you may die.
<laughs> Bunlar beni durdurmaz. Bunlar beni durdurmaz.
<laughs>
Asla durduramazsınız beni. E bozuldu. Ha tamam. Şimdi geldi. Anam. Merhabalar. Merhabalar. Ben neredeyim? Şurada mıyım yoksa orada mıyım? Yoksa orada mıyım? Oradayım tabii. <laughs> One, go. Direkt öldüm arkadaşlar. Onun içinde kalacağımızı zannetmiştim ama ya. Neyse bir daha başlayalım. Hadi başla. Hı, tamam. Hadi asansöre inelim. Asansör. Kaç? yirmi dört. Bu da yirmi, ben de yirmi dördüncü kişiyim. Ana girdik. İniyoruz. İniyoruz bakalım. Sen niye tıklanmıyorum? Hı? Niye tıklanmıyor? Neyse ben gideyim. Neden? Ablamız iki dakika iki saat sonra eve gidiyor. Bak şu resim çok kötü.
Good morning, sleepyheads. You're on my fabulous game show. Very few of you peasants will make it out alive.
Ben kır...
But those who do will be greatly rewarded.
Şunu hiç sevmedim bak. Hiç sevmedim o resmi.
<laughs>
Hemen oynayalım. En son böyle kalmıştım. Aa, ikinci odadayım şimdi. Demin öldüm diye ya. yirmi birinci oda. on yedinci oda. Aha, televizyon başladı.
Players will have four buttons to press. If you press the wrong one, I may need to eat you.
Anladım. <gasps> Ba Hayır.
<laughs>
Ben bu oyunda çok kötüyüm.
Three, two,
One, go. Ho ho. Geri gitmek istiyorum ben. Bu ne? Ne biçim patlamış mısır makinesi? Açın kapıyı, girmek istiyorum. Altı, beş, A, dokuz, sekiz, çabuk birine bas. Yoksa öleceksin. Nasıl ölüyor abi? Bir bakarım ben. Aa, benimkinin aynısı neredeyse. Tek tel rengi değişik. Ve tel rengi. Hmm. Anam öldü. Ne oluyor lan? iki bin üç. iki bin üç. iki bin üçte acaba kimler öldü? Aa, patlamış mısın? sekiz, yedi, çabuk birine bas düğmeleyin. Şu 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 şu. Bu bu bu. Bu ben biliyorum bu oyunu oynadım. Gidemezsin. Ölürsün gene de. <laughs> Ben olsam şuraya giderdim. Ve kaçmazdım. Çabuk şuna bas. Doğru mu bildi? Aa, vallahi doğru bilmiş. Neyse. Anam bana geliyordu az daha. Bana mı geldi? Bana geldiyse bitti.
Good job! You did it!
Kazandım! Ohu! Yine odamdayım. Aa, bu ölmüş. Yedinci odam. Ne izliyorsun sen? Benim odam da şu ikinci oda. Neyse odama gideyim. Ne var televizyonda bugün? Hiçbir şey yok. Oho, boş. Aa, kam Aa televizyon başladı. Ne oluyor?
In this game, you'll be on a conveyor belt.
Haha.
You'll need to dodge the objects coming down the conveyor belt, or else.
Hiç gerçekçi değil.
<laughs>
Hiç güzel konuşmuyorsun sen. One, go. Anam kafası geliyor. Buraya geliyor. <gasps> Buraya.
Excuse me.
İki dakikada kazandım abi. O kafa da oraya gitti. <laughs> Bu çok basitmiş. Ne var televizyonda? Açın televizyonu, düğmeye basın. Dur bakayım. Yo, basılmıyor. Neyse ben gitti hadi. Neyse ben televizyon gideyim. Bu ne abi ya, ne biçim. Aha başlıyor.
Don't hold baby Mister Grease for too long, or he may explode.
Haha. Hiç komik değil.
<laughs>
Nasıl bir şey bu ya? Ee, birazdan açılır diye düşünüyorum. Hey. Hayda. One. Go. Aa, bomba. Aa, bana verme, bana verme. Onda. Onda dursun lütfen, onda dursun. Ne var lan önümde? Ben yokum. iki, bir, sıfır. Güm. Öldü. <laughs> Ha öldü. Hay anam. Lütfen ölün şunu. Ya gözükmüyor da hiçbir şey. Öldüm öldüm öldüm. Anam ölün şunları. Lütfen. Anam ölmek istemiyorum. Ben video çekiyorum Allah. Ölmek istemiyorum. Anam. Anam öldüm.
You wanna play? Right inside of the elevators.
Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ekran çıkan videoya tıklamayı unutmayın. O zaman bay bay.